Merhaba, Göksu Basma'nın kanalındayız. Yine Göksu kendisine Hepsiburada'dan yaklaşık 198 lira gibi fiyata Xiaomi'nin Mi Air 2 SE yani Special Edition kulaklığını satın aldı. Bunu bir haftadan beri kullanıyoruz. Kutu açılımında gördüğünüz gibi bir tane şarj aleti, iki tane böyle kulaklığımız var. Ve arkasında yine bir şarj kablosuyla beraber geliyor. Bu Xiaomi'nin Mi'nin en ucuz kulaklıklarından bir tanesi ama en kullanışlı bir kulaklık. Biraz kaba. Sanki çubukları biraz daha sert gibi görünüyor. Bu şekilde kutuya yerleştiriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kulaklıklar sağ ve sol uygun yerine gelecek şekilde işaretleyip kapatıyoruz. Bunun şarjı yaklaşık 480 mAh. 40 mAh'de bataryada kulaklıkların içinde var. Yani bu şekilde kulaklığa koyduğunuz andan itibaren eğer kutunun şarjı full ise yaklaşık 4,5 kere 5 kere şarj edebiliyorsunuz. Bu da yaklaşık size 22-23 saatlik bir müzik dinleme ve konuşma özgürlüğü tanıyor. Bir saatte kulaklıklar doluyor. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekir. Kutusu güzel. Sert plastik yapmışlar. Aslında kulaklıkların çok bir fonksiyonu yok. En büyük fonksiyonu işte kulağınıza taktıktan sonra bu şekilde çıkartıyorsunuz. Kulağınıza taktığınız andan itibaren şu anda bir ses geldi ve aktif olduğunu, Bluetooth'a bağlandığını anlıyorsunuz. Hatta muhtemelen şu an siz de kulaklığın mikrofonundan beni duyuyorsunuz. Kullanım basit. İki defa tıkladığınızda çalan müziği durdurup çalıştırabiliyorsunuz. Diğer kulağınıza iki defa tıkladığınızda da eğer iPhone kullanıyorsanız Siri'yi, Android kullanıyorsanız da asistan hizmetine direkt buradan ulaşabiliyorsunuz ve sesli komutlarla telefonunuza komut verebiliyorsunuz. Cevaplamak için yine çift tıklıyorsunuz ve yine çift tıklayarak konuşmayı sonlandırabiliyorsunuz. Telefonun kulağına basılı tutarsanız telefonu da reddedebiliyorsunuz. Bunun haricinde başka bir özelliği yok. Hani sesi mutlaka telefonunuzdan ayarlamanız gerekiyor. Sesi arttırıp azaltmak gibi bir özelliği yok. Dediğim gibi kulaklıktan ya da telefonunuza müdahale edebileceğiniz iki tane özellik var. Bir tanesi müziği durdurup kapatıp durdurup açmak. Diğeri asistana bağlanmak. Üçüncü özelliği ise de telefonu açıp konuşmalara cevap vermek veya reddetmek.
Ama bu fiyata göre ses kalitesi çok güzel. Müzik dinlemek böyle çok abartı bir equalizer koymamışlar. Dolayısıyla çok müzik dinlemesi keyifli. Rüzgar, mesela şu anda rüzgarlı bir hava var. Ama ona rağmen rüzgar sesini çok hissettirmiyor. Ses kalitesi güzel. Karşı tarafı da iyi duyuyorsunuz. Sesiniz karşı tarafı da iyi gidiyor. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bunlar. Biz beğendik. Umarım bunu almak isteyenlere yardımcı olabilmişizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.